Merhaba. Ben bir gardırop bakmıştım ama.
Tam yerine geldiniz hanımefendi. Harika bir modelimiz var. Ama burada gösteremem. İçeride gösteririm.
Peki, teşekkür ederim.
Buyurun. Buyurun efendim.
Evet. Aa, bunun içinde elbiseler var. Kullanılmış mı bu?
Olur mu efendim? Bunlar promosyon. Bir gardırop alana içindekiler bedava. <laughs> Aa, beğenmedinizse size iyi bir şey göstereyim. Gelir düzeyiniz yüksek mi?
Hayır, alçak.
Harika! Şimdi size hayallerinizi süsleyecek bir şey göstereceğim. Buyurun.
Aa, ne oluyor?
İyi oluyor. Biliyorsunuz bu olay şimdi sosyetede çok moda. Kocanıza sürpriz yapıyorsunuz. Kocanız geliyor, dolabı açıyor, bir de bakıyor. Aa, dansöz! Tamam, belki bizimki Asena değil ama bu da Besena. Eminim kocanız bu modele bayılacak.
Benimki daha çok dansöze bayılır. Beni dolaba kilitleyip dansöze bayılmaya da devam eder.
Aa, anladım. Abi biraz maço galiba. Dayak olayı falan varsa tam size göre bir modelim var. Buyurun. Efendim, bu modelin bu kapısı sokağa açılıyor. Eğer abi sizi dövmeye falan kalkarsa buradan pır sokağa kaçıyorsunuz. Aa, eğer kaçmak onurunuza dokunuyorsa o zaman öbür kapıyı açıyorsunuz ve sizi korumak için abiniz karşınıza çıkıyor.
Abi!
Aysel! Siz yeter ki isteyin hanımefendi. Bu piyasa durgunluğunda istediğiniz modeli yaratırız evvelallah.
Aa, üstüme iyilik sağlık bir gelin alayı. Ama gelin iki tane, damat bir tane.
Ne yaparsın hanım? Bu hayat şartlarında bir erkeği nikah masasına oturtmak kolay mı? Ben de kızımı alana kız kardeşi de bedava dedim de zor ikna ettim damadı. Hadi hadi, durma zamanı değil. Vur da vur vur vur. Hop.
Çilekleri toplarım, güzellere satarım.